Hepinize selam. Daha önce Instagram ve TikTok hesaplarımda paylaştığım kısa eğitim videolarımın hepsini birleştirip Photoshop'ta yirmi kolay teknik adıyla yaklaşık bir ay önce burada yayınlamıştım. O videonun devamını isteyen arkadaşlarım için yirmi tanesini daha düzenledim. Hepsini bir arada izleyebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi aralarda da çok önemli detaylardan bahsedeceğim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız memnun olurum. İstenmeyen yerleri yok etmek istiyorsanız herhangi bir temizleme aracıyla tek tek uğraşmak yerine bu işlemleri sırasıyla uygulayabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken yer, silmek istediğiniz yerleri belirledikten sonra expand değerimizi fazla vermemeye dikkat edelim. Fotoğrafınızda herhangi bir nesne, obje veya modelin yerini yok edip otomatik olarak yerini değiştirebilirsiniz. Eğer fotoğrafınızın arka tarafı çok karışık ise ekstra maskeleme işlemi uygulayabilirsiniz. Yazımıza böyle bir efekt vermek istiyorsanız Blending panelimizden bu ve buna yakın değerleri verip uygulayabilirsiniz. Sadece Curves panelimizi kullanarak otomatik bir şekilde vereceğimiz renklerimizi belirleyip fotoğrafınıza farklı renk tonları deneyebilirsiniz.
Bu şekilde siyah beyaz fotoğrafınıza istediğiniz renkleri ayarlayıp katman karıştırma modlarını deneyip degrade bir şekilde renklerimizi ayarlayıp blending panelimizden kaynaştırıp kreatif tarzda çalışmalar yapabilirsiniz. Herhangi bir yüzeye, zemine, objeye giydirme veya yerleştirme işlemini bu adımlarımızı kullanarak uygulayabilirsiniz. Eğlenceli ve daha farklı çalışmalarda ayrıca deneyebilirsiniz. Fotoğrafınızda arka fon rengini değiştirmenin birçok yolu vardır. Modelimizin seçimini yapıp yaptıktan sonra ayırıp Curves panelimizde bu işlemi gayet kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Fotoğrafımıza ufak ayarlar yapıp blending panelimizden R G B renklerimizin birini kaldırıp değişik sinematik tarzda renkler verebilirsiniz.
Fotoğrafınızın arka planını değiştirip Match Color'ı kullanarak renkleri eşleştirebilirsiniz. Renk eşleştirme ile alakalı detaylı video mevcut. İzlemeyenler eğitim videolarımın içerisinden izleyebilir. Degrade haritasını kullanıp farklı renkleri ve karıştırma modlarını mutlaka deneyin. Çok farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Photoshop'un kendi içerisinde bulunan üç D materyaller ve hazır presetler mevcut. Özellikle grafik tasarımı yeni başlayanlar ve az bilgisi olanlar tek bir tıkla çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Yazımıza gölge işlemini Blending panelimizden bu ayarları kullanarak uygulayabilirsiniz. Kapak ve afiş tasarımlarınızda mutlaka işinize yarar.
İki farklı fotoğrafımıza R G B renklerine müdahale edip kolay bir şekilde çift renk işlemini uygulayabilirsiniz. Bu işlemi sadece fotoğraf olarak algılamayın, tasarım işlerinizde de uygulayabilirsiniz. Fotoğrafınıza veya herhangi bir çalışmanıza bu ayarları sırasıyla kullanıp eskitme kağıt efekti veya çizim efekti verebilirsiniz. Kreatif tarzda portre çalışması yapmak istiyorsanız fotoğrafınızın arka fonuna değişik şekiller deneyebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken yer fotoğrafınızı siyah beyaza çevirmeyi, konvertlemeyi ve degrade işlemimizin renk dağılımını doğru vermeyi unutmuyoruz. Sararan dişlerimizi bu ayarlarımızı kullanarak kolay bir şekilde beyazlatabilirsiniz.
Saçımızın seyrek yerlerini bölgemizden rengimizi ayarlayıp fırçamızı kullanarak doldurabilirsiniz. Burada fırçamızın opaklık ayarını çok vermemeye dikkat edelim. Bu çalışmamızda yazımıza ufak bir işlem uygulayarak zemin rengimizi verebiliriz. Dik çekilen fotoğrafımızı kare yapmak için kenarlarını seçip otomatik doldurabiliriz. Burada kenarları seçerken klavyemizden Shift'e basmayı unutmuyoruz. Sadece katman karıştırma modlarımızı kullanarak bu şekilde kapak ve benzeri çalışmalar yapabiliriz. Photoshop'ta katman karıştırma modları çok önemlidir. Detaylı anlatımım eğitim videolarının içerisinde mevcut. İzlemeyenler mutlaka izlemenizde fayda var. Son olarak bu tarz çalışmaların devamını istiyorsanız bu videonun altına yorumlarsanız memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.